Buraya uzun bir yoldan geldim. Daha uzun bir yolum var.
Ne kadar kaldı otele?
Daha var.
Bu hikayenin sonu nasıl bitecek bilmiyorum. Ama nasıl başladığını biliyorum. Bu hikaye Ömer'le başladı. Ömer'in ona abilik eden bir arkadaşı vardı. Ne zaman darda kalsa yardımına koşardı. Adı Ali'ydi ama mahalleli onu lakabından tanırdı.
Manyak mısın sen oğlum? Bir yandan yüzüme güleceksin, bir yandan eller kollar uslu durmayacak. Hadi lan oradan. Sen benim lakabımı duymadın mı hiç?
Ali Bey, ben sizi çok iyi tanıyorum. Siz bu gazinonun güvenlik müdürüsünüz.
İşimi sormadım kardeşciğim. Lakabım nedir?
Ali Bey, benim şeyim var, tansiyonum var. Vallahi billahi düşer kalırım buraşta. Yemin, yemin...
Lakabımı söyle lan.
Kerpeten Ali. Lan ya, yapmayın, yapmayın, bırakın, ha, bırakın.
Ömer'in çocukluktan ayrılmaz bir dostu vardı. Kankası, başının belası Cengiz.
Eyşan Hanım yukarıda sizi soruyor.
Son bir el geliyorum.
Bugün şanslı günümdeyim de.
Bir de Ömer'in deliler gibi sevdiği, sırılsıklam aşık olduğu, uğruna canını vereceği bir kız vardı. Eyşan.
Günaydın Eyşan Hanım.
Günaydın.
Eşinize haber verdim.
Son bir el daha oynayıp geliyor mu?
Evet.
Bugün şanslı gününde miymiş?
Nasıl yapıyorsunuz Allah aşkına? Hayır alışamadım cidden. Herkesi kitap gibi okuyorsunuz ya.
Herkesi değil Aylin. Sadece beni sevenleri.
Günaydın Eyşan Hanım.
Günaydın. Kral Suite'ine gelecek olan misafirimiz Ezel Bey geldi mi?
Hayır efendim, birazdan gelir.
İlk defa otelimizde konaklayacak, memnun ayrılmasını istiyoruz. Otelden de kumarhaneden de.
Anladım Eyşan Hanım.
Özel bir isteği?
Var aslında, şey istemiyor. Odasına kendisinden habersiz girmesini istemiyor. Özellikle yardımcısı iletti.
Tamam.
Ali abi, bugün biraz erken
Çıkabilir miyim?
Sebep?
Eyşan'a söz verdim. Onu bir yere götüreceğim.
Cengiz dün bir şeyler diyordu. Ondan duydum. Senin niyet ciddi galiba.
Ciddi.
Ya bırak oğlum, ne zorun var lan hayatının baharında. Tamam bizim Eyşan iyi kız, hoş kız da bu yaşta geçim derdi, çocuk zır zırı. Manyak mısın oğlum?
Ali abi. Abi ben aşığım o kıza.
Oğlum sen bir duygusallaştın, şimdi beni öpmeye falan kalkma da. Tat. Bir gün delireceğim, basıp gideceğim bu anasını sattığımın mahallesinden. Ulan.
Kolay gelsin.
Vay Olgun.
Hoca ne haber?
Eyvallah.
Kardeş, sen geç benim arabanın yağını değiştir.
Lan elin dursa ayağın durmaz be oğlum.
Ne gülüyorsun lan? Komik bir şey mi var?
Yok, ondan değil abi.
Yenisin herhalde burada. Sen kimsin benim suratıma güleceğim lan?
Yok, yanlış anladın abi.
Konuşma lan. Sen git arabaya bak. Ulan dağdan geldiniz İstanbul'da kendinize benzettiniz anasını satayım. Hay hoca, senin oğlan yeni galiba.
Ha. Senin araba canavar yine.
Oğlum sen beni caddede göreceksin. Bütün karıları peşime takıyor Allah sizin.
Doğrudur. Aa bak fena çizilmiş lan burası.
Yapma lan. Neresi?
Bak burası.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun?
Ali abi!
Senin takımlarını bir elden geçirelim mi hoca? He? Bir daha bir edepsizliğini görürsem sana bir yüz beygir daha takarım. Buradan pati yapar kalkarsın. Anladın mı hoca? Anladıysan salla silecekleri.
Sen öldün lan. Öldün lan sen. Öldün lan sen.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Beni de tanırlar. Lakabım ne biliyor musun? Kerpeten Ali. Niye çaktın mı?
Abi ya iş aldın başına benim yüzümden. Kerpeten Ali ha?
Sen hala burada mısın lan? Hadi kop. Şöyle kıyak bir yere götür manitayı.
Oyun başlıyor efendim. Buyurun lütfen.
Cengiz.
Eyşan Hanım.
Hazır mısın? İyi misin Ezel? Ezel.
Şebnem, resepsiyondan bir ağrı kesici alır mısın?
Tabii arayayım, hemen getirsinler.
Şebnem, sen getirir misin lütfen?
Tamam, ben şey diyeyim, getireyim.
Her şeyimi aldılar. Ailemi, arkadaşlarımı.
Tüm hayatımı aldı benden. Ben hala onun gözü... Bu nasıl bir büyüdür Allah'ım? Allah'ım bu nasıl bir ceza? Ama artık hataya yer yok. Hata yok. Ama unutamıyorum abi. Unutamıyorum.
Günaydın amirim.
Günaydın. Uyutmadılar.
Evet bas bas. Atmışsınız sizinkini içeri.
Abi ne oluyor ya? Eyşan. Eyşan iyi mi? Ne olur Allah aşkına biri bir şey söylesin. Çıldıracağım ya.
İyi. Otur. Bir rahatla ya. Yalnız.
Ne oldu? Beni niye kapadılar buraya? Orada benim bir arkadaşım vardı. Bir yanlışlık falan mı oldu? Ne oldu?
Doğrudur. Ama sen takılma bunlara. Al gazeteni oku. Al al.
Ne gazetesi ya? Kafama cop yedim. Kaç saattir buradayım. Kimse gelip bir şey söylemiyor bana. Gazete mi okuyacağım şimdi?
Oku lan. Oku lan! Yüksek sesle oku.
Dün, dün sabaha karşı beş sularında Sezgin Oteli'nin kumarhanesinde filmlere konu olacak bir soygun yaşandı. Bir güvenlik...
Devam et.
Bir güvenlik görevlisinin öldürüldüğü soygundan iki saat sonra bir ihbarı değerlendiren asayiş ekipleri soyguncuyu gizlendiği evde kıskıvrak yakaladı.
Acımadın mı lan hiç? Korkak. Acımadın mı?
Ne? Ne oluyor ya?
Kal öyle. Kal! Sesini çıkartma sakın. Şimdi sana iki soru. O iki soruya cevap ver. Yoksa sakın, sakın ağzını açma. Şimdi soru bir. Bu işi kiminle yaptın? Soru iki. Paralar nerede?
Ya ben bir şey yapmadım.
Ya kusura bakma. Ee, bizim burada böyle tekme tokat yoktur. Sonra muayenede sorun oluyor. Ama bak böyle izimiz kalmıyor. Yani... Ha? Ha? Söyle! Kiminle yaptın? Kalk! Kalk!
Abim girdi içeri. Nasıl, iyi mi? Ne yapıyor Mümtaz, iyi mi?
Belirlenen gün ve saatte birinci celse açıldı. Açık duruşmaya başlandı. Sanık Ömer Uçar ve müdahil Ayşegül Karaçam geldiler. Sanık Ömer Uçar, kalk ayağa.
Eşref Mümtaz Uçar ve Meliha Uçaroğlu Ömer Uçar sen misin?
Benim.
Hakkında on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan yedi sabahı Sezgin Otel'in kumarhanesini yağmalama ve bir güvenlik görevlisini başından vurmak suretiyle taammüden adam öldürmek suçunu işlediğin iddia edilmektedir. Bunları yaptığını kabul ediyor musun?
Ben öyle bir şey yapmadım. Ben suçsuzum.
İbraz edilen bir numaralı delil. Resmi sana gösterin bakayım bir. Güvenlik görevlisi Ahmet Karaçam'ı öldüren kurşun bu silahtan çıkmış. Bu silah senin değil mi?
Benim silahım falan yok. Hayatımda bir kez askerde silah tuttum. Başka da silah falan tutmadım.
O zaman üstünde senin parmak izlerin ne arıyor?
Hayır, ben yapmadım.
Bak, şurada dul bıraktığın kadını, öksüz bıraktığın kızı görüyor musun? Kumarhanenin güvenlik görevlisini başından vurmuşsun.
Hayır. Yap.
İki numaralı delili de gösterin sana. Bu senin montun değil mi?
Ben bunu... Nereden buldunuz bunu?
Cinayet silahını ve montu kumarhanenin yakınında bir çöp konteynerine atmışsın. Oradan buldum.
Ben yapmadım.
Bak evladım, bunca delil var. Bir de gözümüzün içine bakarak yalan mı söyleyeceksin?
Benim abim yalan söylemez. Anne benim abim...
Hakim Bey, asıl tanığımızı çağırmak istiyoruz. Sanığın o saatte bir başka yerde olduğunu ortaya koyacağız.
Çağırın bakalım.
Tanık Eyşan Tezcan.
Eyşan.
Eyşan Tezcan, doğruyu söyleyeceğine namusun ve vicdanın üzerine yemin ediyor musun?
Ediyorum.
Sanıkla ilişkin nedir kızım?
Ömer benim erkek arkadaşım.
Peki olay günü sanığı gördün mü?
Evet, gece gördüm.
Neredeydi? Ne yapıyordu?
Bana evlenme teklif etti.
Sen ne dedin?
Reddettim.
Sanığı oturtun. Devam edin.
Ömer... Ömer o gece bana geldi. Bir yüzük uzattı. Meliha teyzeden almış.
Niye reddettin peki?
Ömer son zamanlarda askerden döndükten sonra başka bir adam olmuştu. Böyle, böyle bir acayip olmuştu. Çok kavga ediyordu. Korkuyordum ondan artık.
Eyşan!
Otur yerine.
Ben Sezgin Otel'de çalışıyorum. Hep işte kumarhane ile ilgili sorular soruyordu bana. Saat kaçta açılıyor? Kapıda kim var falan.
Eyşan yapma, ne yapıyorsun Eyşan?
Oturtun sanığı. Yoksa salondan çıkaracağım. Korkma kızım, bir şey yapamaz. Devam et.
O gece, o gece bana geldi işte. Ben reddedince delirdi, çıldırdı. Göreceksin dedi, çok zengin olacağım. Pişman olacaksın. Sonra yapacaktım ama hemen şimdi yapacağım dedi.
Eyşan! Eyşan!
Özür dilerim. Özür dilerim Ömer.
Tamam kızım, çıkabilirsin.
Abi, o montu bir yerden tanıyor muyum ben? Eyşan!
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel. Sanık Ömer Uçar, otur yerine. Yakalayın şunu. Yerine oturtun, ellerini kelepçeleyin.
Kimsin sen? Tanımıyorum seni. Kimsin sen?
Benim adım Ezel. Ömer'in hikayesinin bittiği yerde benimki başlıyor.
Ee, yok, tamam. Onsuz başlayacağız. Başka çare yok. Ondan kazanacaklarımı sizden kazanacağım artık. Şans meleğimden bir öpücük alayım.
Ben siz başlamayacaktınız herhalde.
Aa, hoş geldiniz. Ben Cengiz Atay. Bu otelin sahibiyim. Beyefendi de Ali Kırgız. Kumarhanemizin güvenlik müdürü kendisi.
Nasılsınız efendim? Çıkarken bir daha sorun.
Ali Bey'le tamamen emin ellerdesiniz. Hanımefendi, eşim. Eyşan. Ben de onunla emin ellerdeyim.
Ezel Bayraktar. Memnun oldum. Yardımcım Şebnem Hanım.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar beyler.
Affedersiniz. Sizi bir yerden tanıyor muyum?